Merhaba sevgili yükselen balıklar. Temmuz ayına ne çabuk geldik değil mi? Yaz gelmedi, Temmuz geldi. Evet, hemen Temmuz dinamiklerine bakayım sevgili balık. İlk etapta sağlık konu, e, sağlıktan önce e, eş ve çocuklar eğer evliysen, yoksa kalbi boş olan aşk bekleyenler için güzel bir birliktelik, güzel bir tesadüf karşılaşma şeklinde hayatına olumlu gelişmeler girebilir. Çocuklarınızın hayatında da ya da bebekle ilgili konularla da alakalı güzel gelişmelerin ilk e, yarı etapta karşılığınıza çıkacaktır. E, güzel enerjiler besliyor çünkü güneşin olduğu yerde her şey olumlu ilerler sevgili yükselen balıklar. Şimdi e, ayın ikinci yarısına doğru Venüs'ün bir retro girişi olacak ve bu da e, hem sağlık alanınızı, e, zaten Güneş de burada olacak ama Venüs'le birlikte, retro ile birlikte karşılayacaksınız. Sağlık, günlük rutin hayatınız, iş ortamınızla ilgili konuların biraz yavaşlamaya, böyle haz alma, tatsızlığa doğru giden enerjidir aslına bakarsanız. Günlük rutin hayatınızda biraz sağlıkla ilgili, özellikle aslan enerjisi kalp damarları, kalple ilgili, sırtla ilgili konulara ele alır. Bunlarla ilgili tabii ki doktor, eğer varsa rahatsızlığınız ve bu dönemde biraz ön plana çıkacak olan belirtilerle doktora gitmenizi tavsiye ediyoruz. Sakın ihmal etmeyin diyoruz. Günlük rutin hayatınızda bir takım işte iş başvuruları, işte hizmet aldığınız konular, alım satım, yani birçok böyle uğraşlar, aktivite olacak ama Venüs Retrosu ile birlikte. Dolayısıyla ben bir video çekeceğim için arkadaşlar bu Venüs Retrosu olacak. Lütfen bunu da izleyin ve pekiştirin, çok daha sağlıklı ilerlersiniz. Evet, her ay olduğu gibi bir dolunayımız var. Bu dolunayda tabii ki sizin arkadaşlıklar, sosyal ortamınızda, dostluklar alanınızda böyle bir takım sizden gizli kalan kısımların ortaya çıkması, duyulmamasını istenilen şeyin duyulması gibi biraz duygusal bilinç yükselmesi yaşayacağınız bir durum olabilir. Çünkü burada sizden saklanan bir şeyi arkadaşlarınızdan ya da sosyal çevreden birden önünüze ilahi sistem patır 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 dökecektir. Dolayısıyla bazı bitiş başlangıçlar veyahut arkadaşlıklarla ilgili tamamlanmalar, kariyer hayatıyla, sorumluluklar hayatı, gelecek planlarıyla ilgili de yeni başlangıçlar ve tamamlanmalar da yine destekleyici olacak sevgili yükselen balıklar.
Evet, Mars enerjisi Başak'ta olacak. Tam karşıt evinizde eşin, aşkın, ilişkinin, ortaklı durumların, danışmanlıkların şeklinde ilerleyen bu Mars aslında biraz onlara hizmet etme, onlara, onlarla ilgilenme, aktivitasyon, hız kazandıracak konular. Ee, ve Mars'ın olduğu yerde biraz stres ve efor ve mücadele de olacak. Ee, evet, bu dönem yani Temmuz'un ortalarından itibaren ikili ilişkiler e, sizin çok daha temponuzu arttıran bölüm olacak. Evet, güzel bir Temmuz yaşayın, kalbinizce yaşayın ama önce ailemize lütfen katılın, abone olun, videomu likelayın, moral motivasyonlu videolarım olsun, değil mi? Ve siz de güzel, şahane, moral verici videolarla karşınızda olayım, izleyin. Evet sevgili yükselen balıklar, kalbinize göre güzel bir Temmuz olsun. Hoşça kalın.